Melanur ama bu tarafta baraküda yapmaz. Baraküda şöyle kayanı, kayaların diplerini çok seviyor. Yani gelip açığa atarsan baraküda avlayamazsın. Ne yapacaksın? Bak şu kaya kenar ya. Şurada durup şöyle paralel atacaksın, paralel. Eğer orada da duruyorsan bu tarafa paralel. Yani <coughs> mümkün olan kayaya en yakın yere sahteni yüzdüreceksin. Ha, attın uzağa, çekiyorsun. Bu sefer tam kıyıya yaklaştığın zaman bir iki metre kala kesinlikle yavaşlat ama aksiyonu kesme, öyle tınk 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 jerk vur. Baraküda araları çok sever. Yani şöyle anlatayım sana. Farz et ki bir kaya şöyle dimdik durmuş şöyle. O az önce gösterdiğim mera gibi. Bak şu kaya durmuş. Şurada da bir tane dik kaya olduğunu farz et, tamam mı? Şurada aralara pusmayı çok sever. Özellikle onların burun taraflarına pusar. Zaten rengi bu kayalıklarla neredeyse aynıdır, böyle çizgili çizgili. Iskarmozdan bahsetmiyorum. Bakın o ıskarmoz.